Merhaba arkadaşlar. Bugün size kortizon denen ilacı anlatacağım ama merak etmeyin. Öyle ağır tıbbi kelimelerle kafa karıştırmayacağım. Herkesin anlayacağı şekilde günlük dille konuşacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Kortizon, vücudumuzun aslında kendi kendine ürettiği bir hormon. Böbrek üstü bezlerimizde yapılıyor ve vücudumuzun stresle başa çıkmasına, iltihapla savaşmasına yardımcı oluyor. Ama bazen vücudumuzun ürettiği kortizon yetmiyor ya da bazı hastalıklarla baş etmek için dışarıdan destek lazım oluyor. İşte o zaman doktorlar kortizon içeren ilaçlar veriyor. Bu ilaçlar hap, iğne, krem ya da sprey gibi farklı şekillerde olabiliyor. Kortizonun en büyük özelliği vücuttaki iltihabı azaltması ve bağışıklık sistemini biraz sakinleştirmesi. Peki hangi durumlarda işimize yarıyor? Mesela ağrı ve şişlik. Eklemlerinizde romatizma gibi ağrılar, şişlikler varsa kortizon bunları hafifletiyor. Mesela dizinizde, omzunuzda ağrı varsa iğne yaparlar, hatırlarsınız. Alerjiler. Şiddetli alerjiniz mi var? Mesela polen yüzünden hapşırık krizine mi girdiniz? Kortizon burun spreyi ya da hap olarak sizi rahatlatabilir. Cilt problemleri. Egzama, kaşıntılı kızarıklıklar ya da sedef hastalığı gibi durumlarda kortizonlu kremler cildi sakinleştiriyor. Bağışıklık hastalıkları. Bazen bağışıklık sistemimiz kendi vücudumuza zarar veriyor. Lupus ya da romatoid artrit gibi hastalıklarda. Kortizon burada devreye girip bu saldırıyı durduruyor. Astım ve nefes sorunları. Astım krizinde nefes alamıyorsanız, kortizonlu spreyler ya da iğneler hayat kurtarıcı olabiliyor. Beyin ya da organ nakli. Mesela organ nakli oldunuz, vücudunuz yeni organı reddetmesin diye kortizon kullanılıyor. Kısacası kortizon iltihabı, şişliği, ağrıyı azaltmak ve bağışıklık sistemini dengelemek için süper bir yardımcı. Hangi durumlarda kullanılır? Şimdi biraz daha örnek verelim ki aklınızda netleşsin. Dizinizde, belinizde fıtık yüzünden ağrı mı var? Kortizon iğnesi yapıyorlar. Cildinizde geçmeyen kaşıntılı yaralar mı var? Doktor kortizonlu krem yazıyor. Astımınız tuttu. Nefes alamıyorsunuz. Hemen kortizonlu bir sprey ya da hap devreye giriyor. Ya da diyelim ki ciddi bir romatizma hastalığınız var, eklemleriniz hareket etmiyor. Kortizon hapları ya da iğneleri sizi rahatlatıyor. Hatta kanser tedavilerinde bile bazen kortizon kullanıyorlar. Çünkü hem şişliği azaltıyor hem de vücudun tedaviye tepkisini dengeliyor. Ama dikkat! Kortizonun zararları da var. Evet, kortizon çok faydalı ama her güzel şeyin bir bedeli var, değil mi? Eğer uzun süre ya da yanlış kullanırsanız bazı sıkıntılar çıkabilir. Neler mi?
Anlatayım. Kilo aldırabilir. Kortizon iştahınızı açar, özellikle yüzde ve göbekte yağ birikmesine neden olabilir. Hani şu ay yüzü dedikleri tombik yanaklar var ya, işte ondan. Mideyi üzebilir. Mide ağrısı, yanma, hatta ülser riski artabilir. O yüzden doktorlar genelde yanında mide koruyucu ilaç verir. Uykusuzluk ve huysuzluk. Kortizon bazen insanı gergin yapar, uyku kaçırır, hatta biraz sinirli hissettirebilir. Kan şekeri ve tansiyon. Uzun süre kullanırsanız şeker hastalığı ya da yüksek tansiyon riski artabilir. Kemiklere zarar. Uzun vadede kemikleri zayıflatabilir, osteoporoz dedikleri kemik erimesine yol açabilir. Enfeksiyon riski. Bağışıklık sistemini biraz baskıladığı için mikroplara karşı vücudunuz zayıf düşebilir. Ciltte incelme. Özellikle kremleri uzun süre kullanırsanız cilt incelir, morarmalar ya da çatlaklar olabilir. Peki nelere dikkat edelim? Kortizonu kullanırken bazı şeylere dikkat etmek lazım ki bu yan etkilerden korunalım. Doktorun dediğinden şaşmayın. Kortizonu kendi kafanıza göre almayın ya da bırakmayın. Uzun süre kullandıysanız aniden kesmek tehlikeli olabilir, yavaş yavaş azaltmak gerekir. Düzenli kontrol. Doktorunuz kan şekerinizi, tansiyonunuzu ya da kemik sağlığınızı takip etmeli. Sağlıklı beslenme. Tuzlu, şekerli yiyeceklerden uzak durun. Kalsiyum ve D vitamini alın ki kemikler güçlensin. Eğer hamileyseniz ya da başka hastalığınız varsa mutlaka doktorunuza söyleyin. Çünkü kortizon her durumda uygun olmayabilir. Son söz. Kortizon doğru kullanıldığında hayat kurtaran, ağrıyı, şişliği, iltihabı yok eden harika bir ilaç. Ama yanlış ya da uzun süre kullanırsanız vücudunuza zarar verebilir. O yüzden doktorunuzun sözünden çıkmayın, ona her şeyi sorun. Mesela bu ilacı ne kadar kullanacağım, yan etkileri nasıl azaltırım gibi sorular sorun. Eğer bu konuyla ilgili başka sorularınız varsa yorumlara yazın, konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sağlıkla ilgili böyle faydalı bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.